Himmet kiri ya Şah-ı Merdan yeri gücü yaradan hep. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Niyazlarımız nur ola, sah zühür ola. Hak Muhammed Ali cümlemize muratlarını vere. Bu gitti gamsı gele. Niyazlar Şah-ı Velayet Hak Muhammed Ali Şah-ı Kerim Kerazı Bektaşi üzerimize hazır ve nazır ile. Niyazlarımız kabul ola, fedaya kalkan ola, bela bekçi ola, burada lokma ki her yerde bize delil ola ya Rabbi. Kazalara, belalara fırsat vermeyesin. Her yerde Hak Muhammed Ali sat muhasebe yaman noksan göstermeye. Lokma yiyenlere Cenab-ı Allah dert keder vermeye. Ciğer kimseye göstermeyesin Allah. Yolda, yolakta, kazalardan, belalardan cümlemizi esirgeyip koruyasın. Bu lokma bütün belalara, kazalara delil eyleyesin ya Rabbi. Gelen canlarımızın lokmalarını kabul makbul eylesin, onu dertlerini tahil eylesin.
Abi az geri çıkıyorsunuz yukarı böyle alayım. Canımsın benim. Az.
Yaşay meydan, yeri göğü yaradan Allah'ım. Roza roza Hızır'ya beramayına, yılbaşı yılbaşıya neviye, bozatı Hızır'ına yılbaşıya nevi marı xeyr nasip kuru, nu lokmayı ki marı xeyr bero, tekrar yine xeyr sero, ruh merdan marı ki zırresiro ve bütün veşi keder kişi nedir o? Hak Mehmet Ali ma naradan, na ufkanıdan, na ibadet rama diyor mefiro, Şahi velayet maser hazır nazır buru. Cer cerçek çeveri ser sözür maser hazır nazır buru. Her ciran dormu di bütün tür cer gerçeci. İma na rara nefesine ra masero, bekçi biri, mas kiri, ma saklamış kiri, ma korumuş kiri. Sahi Merdan Ali masero hazır nazır buru. Pir ma, rayber ma, mürşid ma, na deka masero, sırra masero hazır nazır buru. Hakikaten minanı mısına Hak Muhammed Ali ya Ali. Allah Muhammed ya Ali. Allah Muhammed ya Ali. Evvel Allah ya Muhammed ya Ali. Himmet kiri ya Ali Abbas. Hazır nazırla Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Allah Allah dedik. Dedi mi billah dedik. Geldi Hak Muhammed Ali lokması. Hak versin biz yedik. Sen kim bizi?
Abi.
Bırak bırak.
Abi üç tane kadına da var.
Ha? Bırak.
Üç tane kadın, üç dört tane kadın yaz alıp birine verelim.
Değil.
Zeynep dede.
Sen
Üç dört tane ablamız var ya. Abla.